Azerbaycan Milli Savunma Bakanlığı, Ermenistan'ın provokasyonu kararlılıkla engellendi, atış mevzileri susturuldu. Askeri personelimizin teyakkuzu sonucunda Ermeni tarafının provokasyonu kararlılıkla engellenmiş, atış mevzileri susturulmuştur. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın yaptığı açıklamada bunun belirtildiği bildirildi. on bir Nisan günü saat on altı yirmi sıralarında Ermeni Silahlı Kuvvetleri'nin Goruş ilçesine bağlı Digi yerleşimi yönündeki mevzilerinden Laçin ilçesi istikametinde Azerbaycan ordusuna ait karşıt mevzilere ateş açtığı, çeşitli kalibreli silahlar kullanıldığı belirtildi. Daha sonra karşı taraf havan topları ve büyük kalibreli silahlar kullanarak mevzilerimize ateş etmeye devam etmiştir. Ordumuz tarafından alınan misilleme tedbirleri sırasında Ermeni Silahlı Kuvvetleri'nin birlikleri önemli sayıda kayıp verdi. Şu anda söz konusu istikamette nispi bir sakinlik söz konusu olup harekat şartları tamamen birimlerimizin kontrolü altındadır açıklaması yapıldı. Türkiye kilit rol oynuyor. Orta koridor için mutabık kalındı. Kazakistan ile Azerbaycan Türkiye'den başlayıp Çin'e uzanacak olan Trans-Hazar Uluslararası Ulaşım Güzergahı'nın tam kullanılması konusunda anlaşmaya vardı. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Türkiye'den başlayıp Orta Asya üzerinden Çin'e uzanacak orta koridoru geliştirmeye yönelik yol haritasının etkin bir şekilde uygulanması ve güzergahın kapasitesinin tam kullanılması konusunda mutabık kaldı. Resmi ziyaret için Astana'ya gelen Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev, Cumhurbaşkanlığı Sarayı Akorda'da Kazak mevkidaşı Tokayev tarafından törenle karşılandı.